Oradaydınız, çok konuşuldu Cannes'da.
Evet, güzel.
Nasıl geçti sizin için?
Ya benim için çok heyecanlıydı. İlk defa kırmızı halı deneyimim oldu çünkü. Herhalde heyecanlanmam diye düşündüm. Aslında yine çok gerilmedim ama arkadaşlar biraz kalabalık diye. <laughs> Böyle yani bütün flaşlar üstünde olunca tabii güzel bir deneyimdi ama. Bir de çok Squid Game'in yönetmeniydi değil mi benim gittiğim film? Aynen, Squid Game'in yönetmeni vardı. Çok sevdiğim oyuncularla aynı ortamda bulunmak benim için çok büyük deneyimdi. O yüzden çok mutluyum.
Tanışma fırsatı bulunduğunuz oyuncular var mı? Oldu mu?
Ben birazcık rahatsız etmemek <laughs> üzerine yaşadığım için, yani atıyorum Vincent Cassel'ı çok severim, Isabelle Huppert'ı çok severim, Tarantino'yu çok severim. Hepsiyle beraber kahvaltı yaptık ama tabii gidip konuşmadım. Ama aynı otelde kalıyorduk. Aynı ortamda bulunmak bile güzel bir deneyim benim için.
Sizin için nasıl geçti? Peki kıyafetiniz çok konuşuldu. Siz Cannes'dayken Türkiye'de de Pınar Deniz rüzgarı esti diyebiliriz.
Gerçekten. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet, gerçekten. Nasıl geçti? Kıyafet tercihinden başlayarak çok şık bir kıyafetiniz vardı.
Teşekkür ederim efendim. Yani biraz daha duru ve sade olmak istedik zaten. Sağ olsun Burak Sonuk'la çalışıyorum. O ayarladı. Bir de mücevher olduğu için, yani Miska ile beraber gittiğim için daha sade tutup birazcık mücevherlerin öne çıktığı bir aslında kıyafetti o.
Evet. Hı hı.
Ve sanırım ben çok hazırlanmayı seven biri değilim. Hep makyajsız yakalıyoruz siz diyorsunuz ama çok orası biraz böyle bir ay hadi tamam hadi gidip yürüyelim gibi bir yere girsem de aslında o hali sevdiğimi fark ettim.
Peki Aşk 101'le de dünya çapında da tanınmışlık elde ettiniz. Sizler burada nasıl karşılandınız? Size olan ilgi alaka nasıldı?
Yani Türkleri çok seviyorlar bir kere. Gerçekten Türk dizilerinin önemi yadsınamaz. O yüzden böyle oradaki Türkler çok iyi karşıladı. Bayağı şaşırdılar beni. Her mağazaya girdiğimde aa falan diye sürekli böyle karşılanıyordum. Ve tabii dünyanın birçok yerinden insan geldiği için de birçok insanın ilgisi vardı.
Hı hı. Herkesin gittiği bir yer olmadığı için hani sizin için de bir ayrıcalık oldu. Bu nasıl bir duygu? Böyle Cannes'da aslında ülkemizi de temsil ettiniz bir bakımdan.
Ya hem ben temsil ettim kendi adıma hem de Emin Alper
Hı hı.
Emin Alper, evet.
ve Selahattin Paşalı, Koç,
Evet. Ekin Koç,
Ekin Koç.
Selin Yeninci ve onlar filme gidemedim.
Selin Yeni.
Biraz koşuşturmam olduğu için, yoksa ben de katılacaktım aslında premierine diyelim, aynen gösterimine. Ama çok iyi olduğunu duydum yapımcısından. Hem onlar temsil etmiş oldu, hem ben temsil etmiş oldum. O yüzden böyle Türkiye'nin özellikle Cannes gibi festivallerde temsil ediliyor olması beni çok gururlandırıyor. Çünkü Cannes Film Festivali sanırım benim hayatta en çok görmek istediğim ve filmimin en çok yarışmasını istediğim yerdi. Umarım buradan niyet <laughs> ediyorum. Bir sonraki sene kendi filmimle giderim Cannes'a.
İnşallah. Aslında sizin için de bir nevi de kısa bir tatilde oldu diyebiliriz.
Yargıya.
Çok yoğun bir çalışma temposundan güzel bir fırsat buldunuz.
Evet. Yani çok yoğun çalışıyorum. Ve bir an böyle şey de olmuştum. Acaba Cannes gerçekten beni daha mı yorar dedim. Ama inanılmaz bir deneyimdi.
Yani çok özel yerlere götürdüler beni sağ olsun Vesika ailesine gerçekten. Yani normalde benim kendimle deneyimleyemeyeceğim bir yerdi belki de. O yüzden çok iyi geldi. Gerçekten tatil gibi geldi, çok mutluyum.
<laughs> Kaan demişken de Kaan Bey'i sormadan da bitirmek istemedik <laughs> röportajı ama bir kalp emojisi vardı.
Ay.
Dün
Ne?
bir kalp emojisi atmıştınız dün.
Partnerim, arkadaşım, kalp emojisi koyacak tabii. Evet, destekçim. Ne olacaktı? O da gitse, o da ben de gurur duyarım. Altına seni seviyorum da yazarım yani. <laughs> Burada bir şey yok.
Sevdiğiniz için mi?
Seviyorum tabii ki, 3 yıldır beraber çalışıyoruz. Hem insanlığını çok seviyorum, hem kendisini oyuncu olarak çok seviyorum. O yüzden Kaan benim için çok değerli.